Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar G T A beşte efsane bir mod oynuyoruz. Bugünkü mod arkadaşlar, gördüğünüz gibi etrafında zentornolar var ve burada ise iki tane adam var. Bunlar kaleci.
Man, you suck.
Zentorno'yla rampalardan uçup kalelere gol atmaya çalışacağız arkadaşlar. Onları insanlarla beraber kaleye gol atmaya çalışacağız. Çeşitli zentornolarla beraber. Bugünkü kullanacağımız araba tabii ki de zentorno. Ve eğer videonu beğenirseniz arkadaşlar, gelmesini de istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha sonra değişik versiyonları ve değişik arabalarla yeni versiyonları gelebilir sizler için. Evet. Hızımızı verelim ve ilk şeyimizi atalım bakalım. Şu basit. İlk buna atalım golümüzü.
This don't make no fucking sense.
Oo, direkten içeri girdi be. Ve burada ne oldu arkadaşlar? Adamlar da ölmedi. Adamlar kalecilik yapamadı. Adamlar kalecilik yapamadı da. Arabanın rengi efsane değil mi arkadaşlar? Yani onu dikkat çekmek istiyorum.
Hey, you lame, dog.
Evet, kalecilik yapamadıkları için ölmeye hak kazandı bunlar.
I'll kill all you.
Kalecilik yapmak zorundaydılar. Tutmak zorundaydınız. Sen de neden tutmadınız ha? Golü girmesini neden engellemediniz? Aha, adamlar bıçak yediği halde ölmediği için yaşamaya hak kazandı. Şunlar ölecek mi ama?
Look the fuck out.
Bu ikisi, aha bu da ölmedi. Helal be adamsınız. En sonunda size gelirim ben. Geri gelirim. Zentorno'nun rengi efsane arkadaşlar. Efsane bir rengi yok mu? Ama istiyorsanız arabayı değişebilirim yani temizliğiyle. Bir tur daha atalım da sonra değişelim, durun. Evet. Şimdi sıra tam karşıdakini atmalı arkadaşlar. Siyah kaleye gol atıyorum. Hazır mısınız? Veriyorum gazı. Evet.
You gotta watch out, fool.
Oo. Bu efsaneydi işte be. Sekerek girdi. Sekerek gol attık. <laughs> Bunu adamın sırtından. Dur dur dur.
Who you think you fighting, fool?
Sekerek gol attık. Kaleciler bir işe yaramıyormuş ya. Kaleciler bir işe yaramıyormuş. Adamlarda bugün bir ölmeme şeyi var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın adam ölmüyor. Adam ölmüyor be. Gidelim de yeni bir araba alıp yeni kalelere gol atmaya çalışalım. Daha burada atacağımız iki tane daha kale var. Üç tane karşıda var. Efsane. Şuradaki sarı Zentorno'ya binelim arkadaşlar. Sarı rengini sever misiniz? Evet. Yeşil kaleye gol atıyoruz. Hazır mısınız? Yeşil kaleye gol atıyoruz. Yeşile uçuyoruz şuradan, mor rampadan uçup yeşil kaleye gol. Hadi. Hadi. Oo, dışarı attık be. Olamaz. Bir kez daha deneyelim bakalım. Mor kaleye nasıl dışarı atarız? Ver gazı. Evet.
Evet. Üstünden geçti. Daha yeni çok hızlı gittik. Gol atamadık. Ve bir vuruş daha yaptık. Ve tekrardan bir gol daha. Hem de kalecilere değmeden. Efsane atıyoruz be. Efsane atıyoruz. Efsane atıyoruz. Bu arada bayağı bir yüksekteyiz arkadaşlar. Yine her zamanki gibi. Her zamanki gibi yüksekteyiz. Bunları aşağıya atamaz mıyız? Durun bakalım.
Come on, come on now.
Ama ilk önce durun ya. Bunlarla uğraşmayalım değil mi? İlk önce gollerimizi atalım. En son bunlarla uğraşalım. Daha keyifli olur. Ama gol attığımız kaleyi de temizlemesi aslında önemli bir şey. Gol attığımız anlaşılsın diye. Şimdi ise karşıda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pembe kaleye gol atacağız. Dur bakayım, onun kalecilerini biraz indirelim buradan. Buradan orayı indirelim bakayım ne olacak. Oo, vurabiliyoruz. Vurabiliyoruz. At vur onu da vur. Adamlardan kaleci eksilttik. Şimdi pembeye atıyoruz. Ver gazı. Uç bakalım. Gel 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 gel. Girdi girdi. Oo, direkten döndü be. Düşme. Aşağıya düşme. Evet. Evet. İşte bu. Az daha gidiyorduk. Oraya bir tekrar deneyelim. Nasıl atamayız ya? Direkten döndük, olamaz. Evet. Direkten dönmeden golü tekrar atacağız. Girdi girdi. Bu sefer girdi. İşte bu. Bunların hepsini arabayla ezeceğim.
Hey, move! How you not see me?
Ama adam aşağıya düştü, olamaz. Adam aşağıya düştü. Havada ateş edebiliyor muyuz? Ama ters dururken edemiyoruz. Düz dururken edebiliyoruz. Vurdum, havada vurdum adamı. Araba değişelim arkadaşlar. Beyaz Zentorno'ya binelim. Ve kaç tane gol attık? dört tane attık. Şu an dört kaleye gol attık. Efsane bir sağdaki soldakini atalım şuraya. Soldaki kaleye atıyoruz. Hazır mısınız? Basıyorum gaza. Beyaz Zentorno ile.
Man, sorry about that.
Oo, bu çok rahat oldu. Efsane oldu arkadaşlar. Aha, silah mermisi mi yok? Neden ateş etmiyor? Aba, bu silah bozuk çıktı. Aha. Silahlar ateş etmiyor, olamaz. Sizin yüzünüzden be. Sizin yüzünüzden. <laughs> Tekerili vuruyor. Silah neden ateş etmiyor ya? Aha. Oyun bozuldu, olamaz. Silahlar ateş etmiyor.
Hep senin yüzünden. Hep sizin yüzünüzden. Bin bakayım Zentorno'ya tekrardan. Hazır mısınız? Şimdi arkadaşlar efsane rampadan efsane bir gol atacağız. Evet, bu rampadan uçup karşıdaki kaleye gol atacağız. Ver gazı. Efsane bir mod arkadaşlar bence. Hem rampalar var hem kaleye gol atmaya çalışıyorsun. Efsane. Bunun bir öncekinde uçağın içine gol atmaya çalıştık. Yani uçağın içine basket atmaya çalıştık orada da. Gol atmaya çalışmadık da basket atmaya çalıştık. Ve o da efsaneydi. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kaleye kaleci koyduk arkadaşlar. Ama hiçbiri de işe yaramıyor. Tabii ki de silahlar ateş etmiyor. O kötü olmuş ya. Niye etmiyor? Allah Allah. El bombası da mı ateş edemiyoruz? El bombası edebiliyormuşuz. <laughs> Oo, kaleci gibi uçtular. Bakın bir daha uçurayım mı bunları? Bildiğin kaleci gibi uçuyorlar. Bak bak bak. <laughs> Var ya, efsaneymiş be. Adamlar kaleci gibi uçuyor. Ama arabayla uçarken yapmalar lazım bunu. Beni engellemeleri lazım. Yapmıyorlar. Hangi rampa kaldı arkadaşlar gol atmadığımız? Şunu attık mı? Evet, oraya attık. Şu ikisi kaldı. O ikisi, başka kalan var mı? Başka da kalan yok galiba. Evet. Başka kalan yok. Hayır. Virajı alamadım be dönerken. Bir daha. Hızlı dönmeye çalıştım ama virajı alamadım. Evet. Uçuyoruz. Hazır mısınız? Havada el bombasıyla basket. Of, bu en güzeliydi be. Efsane gol attık. İn bakalım arabadan. Bunları da bir kaleci gibi uçuralım. Uçun bakalım. Uçun bakalım siz de. Zentorno da patlayacak. Olamaz ya. Tüh. Zentorno da patladı. Şunun kafasına el bombası atarsak ne olur? <laughs> İlk önce yumruk atıyor, sonra el bombasını atıyor. Sabahtan beri gidip geliyoruz arkadaşlar. Şurada ikisi de burada duruyor. Bunlara da vuralım. Hayır be, vuramadım ama şuna iyi vururum. Şuna da dünden vururum, evet. Şuna bin bakayım maviye. Bir tane mi kale kaldı arkadaşlar? Evet. Ne kaldı? Atmadığımız şu kaldı. Kırmızı kale kaldı. Yeşilli sarılı rampadan uçup dön bakalım. En zoru bu galiba. Durun bakalım. Hadi. Hadi. Evet ya, zor olduğunu biliyordum zaten. Ona basket atması, ona gol atması arkadaşlar en zoru olacak. Çünkü çok uzakta ve ulaşması bayağı bir zor. Ama ulaşmak bizim işimiz. İşte bu. Ulaşmak bizim işimiz demiştim arkadaşlar size.
Ulaşmak bizim işimiz demiştim. Bizim işimiz demiştim. Bugün var ya adamlar ölmüyor ha bak. Vuruyorum adama. Adam ayağa geri kalkıyor. Hepsi de kalkıyor hatta bak. Vuruyorum, adam ayağa geri kalkıyor. Vuruyorum. Adam ayağa geri kalkıyor. Kalkıyor. Bu da yine kalktı. Kalktığı için tekrar bir daha vur. Ve bu kaleyi temizledik mi? Bu kaleyi temizlemedik daha. Kaleyi temizleyemedik. Evet. Temizledik galiba bu sefer. Temizlemediğimiz kale kaldı mı? O yeşil kaleye bir kez daha gol atalım arkadaşlar. Bakalım. Nasıl atamayız? Direkten nasıl döner be? Nasıl direkten döner ha? Hadi bakalım. Gir, gir, gir be. Ah be, atamıyoruz. Biz oraya nasıl basket attık ya? Böyle bir şey olamaz ki. Biz nasıl basket attık oraya ilk başta? Şimdi atamıyoruz. Bu sefer attım, bu sefer attım, tamam. Evet. İşte bu. Az daha yine düşüyorduk. Direkten içeri girdi. Direkten gol oldu. Şunların hepsini öldürelim. El bombamız var mı? Evet. Şuraya bir el bombası at. Bu kale. Öldüler mi? Oraya at. Şuraya at. Buraya bir daha at. Aha, şuradakileri de öldürebiliriz buradan. Attık oraya da. Bir daha at. Bomba yağdırmaca. Ve şuraya bir kez daha at. Orada kaldı. Aba, burada hepsi kalmış. Hepsi kurtulmuş. Nasıl olur bu? <laughs> Aşağı atladılar. Biz de arkalarından atlayalım be. Efsaneydi. Onlardan hızlı düşebilecek miyiz? Adamlar düşüyor, biz de. Evet arkadaşlar, bugün de çok çılgın ve efsane bir gol videosuyla karşınızdaydım. G T A beşte basket videosu çekmiştik. Bugün ise rampalardan uçup kalelere gol atmaya çalıştık. Efsane video oldu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.